Herkese merhaba, ben Gamze Karta, yanımda Ali Sürücü ve biz bugün Ali ile birlikte intikam alıyoruz. Kimden?
Neyin intikamı? Elif'ten alıyoruz da neyin intikamını alıyoruz?
Neyin intikamı biliyor musun? Siz benim telefonumu kurcalamıştınız, senden intikam aldım. Arabanı resimlerle kapladım. Baksanıza Ali bunu görünce kafayı yer.
Abim var ya çok kızacak ya.
Abi, arabana biz bir şey yaptık.
Sıra Elif'te arkadaşlar. Öyle bir kışkırtma yapacağız ki. O şu an okulda, gideceğiz, okuldan alacağız ve sanki Elif'i hiç istemiyormuşuz gibi davranacağız.
Ama Elif seni çok seviyor ya. Yapmasak mı? <laughs> Şaka kanka.
Şaka mı?
Şaka yaptık. Seni çok seviyordu ama.
Şaka şaka yapalım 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 ne olur.
Ha, tamam tamam tamam.
Hazırsanız videomuz.
Başlamasın.
Senin videolarda olman saçma bir kere.
Ne be?
Bir de çok huysuzluk yapıyor biliyor musun?
Tam samimiyetinden emin değilim, anladın mı?
Niye böyle konuşuyor?
Ne, ne diyeceksin?
Arayalım mı annemi?
Öyküyü mü kıskanıyorsun? Kötü şeyler söylüyormuşsun.
Ne söyledim abi?
Ben senin eşeğin miyim? Abin de artık seninle görüşmek istemiyor. Karaktere bak.
Ne? Kes sesini!
Ağlıyor musun? Bu arada burada kim var? Öykü Ada Kartal. Altına pijama giymiş.
Gel.
Kendi giydi. Gerçekten ben giydirmedim.
Aferin be.
Öyküyü evde bırakıyoruz. Biz Elif'i okuldan almaya gidiyoruz arkadaşlar. Öpeyim seni.
Evet, geçen bana da bir kışkırtma yapmıştı, hatırlıyor musunuz?
Öpeyim.
Ona benzer bir kışkırtma olacak aslında ama Elif'e yapacağız.
Benden öcünü almadım. Ben korkuyorum her an benden öcünü alır diye. O yüzden bu aralar Ali ile çok görüşmesem mi arkadaşlar?
Allah.
Ama her an benden öcünü alabilir. Şu an bile bir şey yapabilir ya, ben gidiyorum.
Belli olmaz. Bak Öykü de gelsin, kesin Elif'in tarafını sorar.
Öykünün yanında kışkırtma yaparsak sıkıntı.
Gel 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 gel.
Şey, biz Elif'e kışkırtma yapmaya gidiyoruz. Sen de gelmek istiyor musun? Evet. O zaman gelsin arkadaşlar.
Evet evet gelsin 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 gelsin.
Günah benden gitti. Bana yorumlarda yazmayın. Çocuğun yanında niye kışkırtma yapıyorsunuz? Kendi istedi.
Kendi istedi arkadaşlar vallahi kendi.
Birazcık Elif ablanı ağlatacağız.
Şu an Elif okulda, o zaman hadi onu almaya gidelim. Trink trink.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi Elif'i okuldan almaya gidiyoruz. Elif Öykü'yü çok seviyor. Öykü de onu çok seviyor. Bakalım ne olacak. Umarım arabada uyursun.
Alacağız bakalım ne olacak. Elif kusura bakma, hep Gamze'nin işbirliğinden.
Bu arada bakar mısınız? Pijamasıyla çıktı. Çorabı yanıma aldım.
<laughs> Ayaklara bak.
Gerçekten izleyen anneler beni linçlemesin. Çocuğu olan anneler biliyordur. Biz istediğimizi giydiremiyoruz. Onlar ne isterse onu giyiyorlar arkadaşlar.
Vallahi Elif seni çok seviyordu biliyor musun Gamze? Yani diğerinde tamam biliyordu ama bu sefer gerçekten ona ona yönelik yapıyoruz.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. O sana yaptı. Niye sen bu kadar şeysin şu an?
Ne yaptı bana?
Onunla biz birlik olup sana kışkırtma yaptık ya.
Hayır biz orada tam yaptınız da ama burada Elif'i sevmiyorum yapacaksınız.
Videoyu koyuyorum izlemediyse. Sen de yapacaksın bu arada. Artık videolarda oynamanı istemiyorum diyeceksin. Benim yanımdasın bugün.
İşte ben de öyle dersem çocuk yıkılır ya. Düşünsene.
Yıkılsın yıkılsın. Bir bu video için millet eğlensin. Onlar için ya. Hadi o zaman daha fazla uzatmayalım. Bence gidelim. Ben çok heyecanlıyım.
Gidelim.
Five minutes later.
Arkadaşlar arabaya geldik. Elif'i almaya gidiyoruz. Hazır mısın?
Değilim.
Ben hazırım. Ve Elif'e çok üzülüyorum ama arkadaşlar bana kışkırtma yapmıştı.
Hadi gel Öykü parmak gir.
Yani ya telefonumu kurcaladı, çirkin çirkin resimlerimi.
Elif ne kışkırtma yaptı sana? Ben kurcaladım be. Kızın suçu yok be.
O da yanındaydı, çirkin çirkin resimlerimi. Çirkin dedi. Gelinlikte halime güldü.
Ne çirkin mi dedi? Vallahi ben ne, ne dedim biliyor musun? O haline göre çok iyiymiş dedim eskiye göre.
Bana ne?
Vallahi.
Bana ne? Ben gidiyorum. Elif'i okuldan alalım artık, başlayalım. Okulda onu alınca görüşürüz arkadaşlar. Arabayı da ben kullanıyorum. Bence sıkı tutun.
Kim kullanıyorsun? Ehliyetin var değil mi?
Var. Belki de yok, bilemem.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Elif geldi, Elif geldi. Hoş geldin.
Hayır.
Hoş geldin.
Hoş geldin Elifçik. Ne haber?
Hoş buldum. Çok hadi gidelim.
Nasıl geçti? Şiir okudun mu?
Evet, beş tane şiir okudum.
Nasıldı okulun? Hadi gidelim.
Çok yoruldum.
Dur Gamze araba kullanıyor. Ben emniyet kemerimi takayım da ne olur ne olmaz.
Aşk olsun ya.
Vallahi bilmiyorum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Niye böyle giyinmişsin?
Ya işte şiir okuyacağım ya, o yüzden böyle serbest giyiniyorum.
Okula böyle mi gidiyorsun?
Heh.
Hayır ya.
Taktıysan artık gidiyorum Ali'ciğim.
Ben taktım vallahi çoktan taktım.
Neden öyle dedin bana?
Ne?
Şurada.
Kadınlar iyi araba kullanamıyor mu?
Durduysak şöyle bir çıkartayım ya.
<laughs>
Durmadık.
Durmadık mı? Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz bu arada?
Ya bir yerlere gideceğiz de Elifçim.
Nereye gidelim? Bence Elif'i bırakalım.
Neden?
Elif'i niye aldık zaten? Sorun orada.
Elif'i niye aldık? Evet.
Neden be?
Video çekeceğiz Ali'yle.
Ya video çekeceğiz de annem dedi ya Elif'in dersleri var dedi.
Ben ne videosu?
Hayır, dersleri değil ki artık dedik ya Ali.
Yo.
Saçmalama, ders değil. Artık Elif olmasın dedik ya videolarda.
Ama tamam da öyle söylenmez ki Gamze.
Ne be?
Söyle ne olacak?
Tamam dur.
Hayır.
Niye videoda yoksun?
İstemiyor abi artık videolarda olmak.
Neden?
İstemiyor, bilmiyorum, onunla konuş.
Ne diyor?
Ya bana sorarsan bence de olma.
Kanka.
Senin videolarda olman saçma bir kere. Çünkü bazen mesela zorlu videolar oluyor falan. Sen daha küçüksün bence.
Küçüğüm derken?
Büyü öyle oyna videolarda.
Ha, ö ya öykü gibi olsam tamam neyse de ne alaka?
Ya mesela ama Elif sen çocuk kategorisine geçiyorsun yani çocuksun sen.
Evet. O yüzden bence artık bilmem. Zaten
Ya mesela ben yurt dışına çıktığımda artık seni almadım videolarda biliyorsun.
Tamam. Ona bir şey demedi.
Zaten alma, yurt dışında Elif'in ne işi var ki?
İşte ben artık yani ben artık Elif'le video çekmeme kararı aldım. Bir de çok huysuzluk yapıyor biliyor musun?
Evet.
Ne diyorsun abi? Ne
Sen
E baksana şimdi bile
oyuncusu?
Elif hayır bak bir şey diyeceğim.
bağırıyorsun.
Bak senin yanına geldiğinde şöyle bir şey var. Senin yanına her geldiğinde çok mutlu, masum böyle. Evde bize var ya neler neler yapıyor.
Abi boş yapma ya.
Elif yapmıyor musun?
Abi boş yapma.
Fark ettim biliyor musun?
Yapmıyor musun Elif?
Onu fark ettim. Yani bana karşı iyi gibi ama yani
Değil mi?
Ne diyorsun Gamze abla?
böyle eve gidince sanki arkamdan konuşuyormuş da böyle.
Ne?
Arkandan konuşmuyor. Seni seviyor da.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum. Hani size karşı da çok iyi değil.
Yani bize karşı çok huysuzluk yapıyor yani.
Bilmiyorum ya.
Tamam da şimdi ne alaka?
Ya şimdi ne alaka Elif?
Ya video çekeceğiz. Sen niye geldin?
Tamam da ben söyleyecektim bunu zaten Gamze'ye.
Ali'ye yazmışsın gel beni okuldan al
Annem bile söyledi.
Niye mi geldim?
diye. Biz niye gelip seni alıyoruz ki?
E tamam servisle gidip eve gitseydim. Niye aldınız? Almasaydım.
Gitseydin keşke.
Geçen gittiğimde de...
Gamze abla ne diyor?
Ya hayır bak. Seviyorum seni.
E ben de seni seviyorum.
Ama tam samimiyetinden emin değilim, anladın mı?
Niye böyle konuşuyorsun? <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Ne diyorsun Gamze
Elif
Şaka yapmıyorum.
abla?
Niye şaka yapayım?
rol yapma ya.
Oruç oruç zaten.
Vallahi rol yapma. Rol yapma.
Nasıl rol yapma?
Orucuz yani.
Ya rol yapıyorsun sen. Evde geliyorsun Gamze'nin hakkında böyle şey dalga geçiyorsun Gamze'lerle.
Ne?
Ne diyorsun?
Sevmiyorum dedi mi?
Yani sevmiyorum deme de dalga geçiyor böyle yaptıklarınızla alakalı.
Abi neyi
Şaka yapıyorsun.
Tabii.
anlatıyorsun? Aa, aa, Gamze abla ne diyorsun bak?
Elif bitti, yok ya. Ben daha görüşmek istemiyorum. Ben Ali'yi de seviyorum. Bak Ali'yi sevmesem şu an burada oturamazsın bile. Ben bir daha görüşmek istemiyorum seninle. İn şurada bir yerde.
Şaka mı yapıyorsunuz? Bir yerde kamera falan var? Ne anlatıyorsunuz siz?
Ne kamerası arabada oruç oruç. Oruç açmaya gidiyoruz.
Oruç oruç sinirlendiriyorsunuz.
Sen sakin ol, şu an oruçlu ya, sinirlendi o yüzden. Elif de oruçlu.
Abi
Ne, ne alaka sinirleniyorsun şu an?
Ya Elif oruçlu diye şu an yapıyor işte.
Bence oruçlu diye
Tamam.
şaka mısınız?
sinirleniyor.
Beni sevmediğiniz
Ezan okun.
Sinirlenecek bir şey mi var şu an? Şu an sinirleneceğin bir şey var mı?
acaba var mı?
Sinirleneceğin ne var şu an?
Aga an ay bak şu sinirden konuşamıyorum.
Anne diyecekti bana ya.
Anne.
Hayır.
Anne diyecek, an dedin. Ben yaşlı mıyım o kadar?
Gamze abla bak sinirden konuşamadım. Ne diyor?
Anne diyordun. Öyküyü mü kıskanıyorsun anne diyorsun bana?
Öyküyü neden kıskanayım küçücük
Yo.
Anne ne alaka?
çocuğu? Ya hayır ben abi diyecektim anne dedim yalnız.
Anne işte zaten sen. Hayır, yüzün hani buruşuk ya.
Ne diyorsun?
Öyle demişti.
Öyle mi dedi arkamdan?
Elif öyle öyle dedi sana. O yüzden anne dedi herhalde.
Bir şey diyeceğim bak, çekeceğim şuraya arabayı. Allah için araba kullanırken beni gerdin ya Elif.
Şaka artık ben var ya benim de.
Ben mi gerdim Gamze?
Gerdin, yemin ederim araba kullanıyorum. Oruç oruç bir de...
Abi ne diyor bu? Abi ne diyor bu?
Ya lütfen bak Ali artık çağırma, anladın mı biz buluştuğumuzda Elif'e?
Abi.
Çağırma abi, istemiyorum.
Şu an bana şaka yapıldığını düşünüyorum. Sen böyle bir şey demezsin çünkü.
Sana niye şaka yapayım Elif ya? Dediğine baksana, abim bana dedi ki resmen benle ilgili eve gidince kötü şeyler söylüyormuşsun.
Ne söyledim abi? Ne söyledim?
Elifçi bak Elif. Ya tamam hani çok aşırı kötü söz söylemiyorsun ama Gamze'ye farklı, bize farklısın kardeşim.
Ya tamam ama şimdi o...
Ama niye mesela o niye? O niye?
Ne yapabilirim?
Niye sen oyun değil?
Ne yapabilirim?
Biz evde bize, evde bize mesela bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Evde beni sinir edince ben de bağırırım.
Hayır, e, tamam Gamze'ye de bağır o zaman.
Neden bağırayım ona durup dururken?
Ama zaten hayır, bir şey söyleyeceğim sana. Eve gelip benimle ilgili öyle şeyler söylediyse bana karşı da öyledir zaten. Bir süre daha görüştükten sonra bana da öyle bağırır.
Ben...
Bir şey söyleyeceğim. Öykü bir şey konuşuyoruz önemli. Gel, gel annem.
Gel sen yanıma.
Ya Öykü'nün yanında konuştuklarımıza bak senin yüzünden.
Gamze abla siz başlattınız. Ben bir şey demedim ki.
Biz ne yaptık ya? Sen beni al. Abi ne zaman geliyorsun?
Ben ne yaptım?
Ali ile buluşmuşuz, ne güzel video çekeceğiz. Bir de arkamdan konuşuyormuşsun. E Gamze ablayla gelin beni okuldan alın.
Ben...
Ben senin eşeğin miyim araba sürüp seni gelip alıyorum ya?
Ne diyorsun Gamze abla?
Tamam ya eşek meşek tamam ya sakin ol.
Ama eşek gibi ben niye araba sürüp saatlerce trafikte yol geldim,
Tamam da yani.
Tamam da annem dedi ki seni servis almayacak.
Elif'i aldım ya?
Gamze abla onları alacak. Ben de o yüzden sordum.
Niye işte ben niye alıyorum seni? İşte bak
Ama sen istedin
Ben ne
anlattığım bu.
diye oldu Elif.
bileyim?
Sen istedin diye geldik. Biz video çekecektik Ali ile.
E çekseydiniz ben öyle deseydiniz ben bir şey demezdim zaten.
Ama şu an video çekeceğiz. Sen geldin, sen de videoda olacaksın.
Ama Elif mesela ben niye seni erkenden okuldan almak zorundayım yani, anladın mı?
Abi
E ama
Ya
almasaydınız bak bir şey...
biz video çekecektik işte, seni bekliyoruz.
bak sana bir şey söyleyeyim mi? Abin de artık seninle görüşmek istemiyor.
Ne?
Ben istemiyorum ben
İstemiyor.
Ne?
valla.
Görüşmek istemiyor abi. Hatta taşınacakmış o evden ve tek başına taşınacakmış.
Evet. Doğru bu arada, ciddiyim.
Halil abinle seni de almayacaklarmış.
Hala bir dakika.
Evet.
Ne diyorsunuz ya?
Hatta bize yakın bir yere taşınacak.
Ne
Öyle
Yani her her
diyorsunuz?
plan, öyle planladım.
burada Gamze'ye normal konuşuyorsun, evde farklı konuşuyorsun.
Abi ne diyorsun ya?
Elif yalan mı?
Sana bir şey,
Yalan mı?
Neye yalan mı?
bir şey söyleyeyim mi? Bence yan binaya taşın direkt, komşu olalım. Elif'le de hiç Allah için. Biz zaten taşınacaksan Elif'i sil öyle gel.
Ben vallahi sevdim burayı.
Ha daha sen.
Bir şey bir şey söyleyeyim ben şu an bu cümlelerine inanamıyorum. Çünkü Elif'i falan Elif'i sevmiyorum lan.
Ya neye inanamıyorsun? Neye inanamıyorsun?
Ya senin kişiliğine bakar mısın? Bak karaktere bak. Şu tipine bir bakar mısın?
Ne yaptı?
Şu an nasıl sinirlisin? Nasıl bağırıyorsun bize?
Canavar çıkıyor içinden.
Ama bir şey diyeceğim, kalbimi kırıyorsun yalnız.
Böyle bir insansın sen çünkü.
Kal karakterime niye laf ediyorsun Gamze abla?
Ama bağırıyorsun.
Ben senin karakterine bir şey diyor muyum?
Gamze abla deme çünkü bana saygılı değilsin sen.
Ne diyeyim, Gamze mi diyeyim ya, ne anlatıyorsun sen?
Bak eve gidip benim arkamdan konuşup yüzüme Gamze abla deme. Ağlıyor musun?
Ağlamıyorum ama gerçekten ağlatacak duruma getirdiniz yani.
Ağlarsın sen gerçekten, böyle sulu gözsün. Her şeyi yap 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 ağla.
Hayır.
Ağlaması da oyun oldu zaten.
Tamam da az önce...
Hastayım bak, hastayım, beni böyle bağıttırıyorsun ya.
Abi sen bir şey söyleyeyim, şu an sana çok sinir oldum ha. Ben annemi arayacağım, beni alsınlar bana.
Ara gelsinler zaten, ben bırakamam Ali.
Annem de aynısını söylüyor bu arada.
Annen de aynı.
Farkında mısın yüzü?
Bu arada anneni de arama.
Annem...
Annen de evden kovacakmış seni.
Anne... Şşt, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Dur dur.
Sen ne anlatıyorsun?
Bu arada biz Gamze annemle de konuştu. Konuşacağım diyordu ya zaten.
Bana el kol yapıyor.
Evet yapıyorum.
Ali bana el kol yapıyor.
Yüzüme laf ediyorsun.
Elif.
Karakterimi ne, ne, ne anlatıyorsun?
Yapıyor ki o normal hali bu. Şu an bizim evdeki yaptırdığın halini gösteriyor.
Abi bak yapma, ne olur yapma, rezilsin.
Arasana anneni. Yüzün varsa ara, annen ne diyecek?
Ya bir kes sesini ya.
Arayalım mı annemi?
Bana yaptığını gördün mü?
Ya gördün.
Kardeşine bir şey der misin?
Görsün görsün.
Bir şey yok Gamze gör, gerçeği gör işte.
Kardeşine.
Sen de seviyordun ya Elif'i.
Al.
Gör işte.
Gerçeği gör, aynen gerçeği gör.
Elif'i sen de seviyordun ya, gör işte bak böyle.
Elif in arabadan.
Abiye
Sevme beni.
Elif in arabadan.
de bu.
Elif arabamdan iner misin?
Sevme beni. Ne, bu yolda nereye gidebilirim?
Arabamdan in.
Arabam diyor ya, arabam diyor.
Ben seni eve, eve bırakacağım, tamam mı?
Elif in. Hayır eve bırakmayacağım.
Ben de daha... Yok yok vallahi. Ben tam ben bırakırım. Nasıl olsa kaç yıllık kardeşim ya.
Sen sür o zaman. Ben onun şoförlüğünü yapamam.
Kaç yıllık kardeşim diyor. Şaka mısınız siz ya?
Ben şoförlüğünü yapamam. Sen sür Ali gel.
Of of. Elif of, başımıza neler açtın.
Ben niye sürüyorum senin şoförlüğünü yapıyorum ya?
Ne diyorsun?
Yapamam şoförlüğünü.
Ya bir git Allah aşkına, ben gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten gitti. Kapat kapıyı.
Git, gitti mi?
Sen bence dur dur onu geri çağır.
E hani geliyordu?
Bence çağır. Çağır çağır çağır. Gitti gitti. Kız gidiyor.
Dur.
Kardeşi gidiyor.
Söyleyeyim mi şaka olduğunu?
Şaka oldum söyleme daha.
Tamam.
Bence söylemeyelim arkadaşlar. Ama aşırı derecede üstüne gittik.
Elif.
Aşırı sinirlendi.
Gel.
Ben çok üzüldüm ya. Ben çok üzüldüm ama.
Sığamıyorum.
Sen kullan arabayı. Niye ben kullanıyorum ki senin kardeşini eve bırakmaya?
Ya ben kullanayım da.
Niye çağırdınız o zaman beni geri?
Ben kullanmıyorum işte Elif. Abin sürecek.
Senin şoförlüğünü yapıyorum ne biçim kelime Gamze
Ben,
Niye ben senin şoförlüğünü
abla?
ben senin Gamze'ye videonu
yapayım?
Senin araban.
gösterdim. O yüzden böyle yapıyor şu an.
Sen ne? Ne diyorsun?
Gamze'ye ben senin videonu gösterdim.
Arkamdan konuşurken seni gizli gizli kayıt altına almış.
Aynen.
He aynen, ne demişim
Seni
Hayır.
sana? Söyle.
sevmediği için, seni sevmediği için.
Söyle.
Bize saldırdığın videoları gösterdim.
Bir dakika bir dakika ben saldırdım.
Gamze hakkında konuştuğunu gösterdim.
Ya ne diyorsun sen bana hala lan ne, ne diyorsun sen ya?
Kızım burada, Allah için kapatma konuyu, kurban olurum. Benim kızım burada ya. Ben kızımla ilgileneceğim, yeter ya. Yeter Elif, sen de sus. Git eve bırak.
Tamam ben gidiyorum, Elif'e bırakalım ya.
Elif bir daha da lütfen numaramı da sil. Şimdi numaramı dağıtırsın falan arkadaşlarına.
Ya
Sil
Bu arada
başlama yine ya.
numaramı da.
Ben çocuk muyum?
arkadaşlar istemiş, verecekti az daha, ben dedim verme diye.
Verir ya, verir ya.
Verir miydim?
Evet. Tabii.
Numaramı da sil, bir daha da beni arama.
Neden birisinin bu özel bir şey farkında mısın? Ben bunu biliyorum yani.
Bak
Neden vereyim?
Ama sen söylüyordun işte.
Ali abin de zaten bizim oraya taşınacak. Tamam mı?
Taşınsın taşınsın, tamam mı? Bu sözleri ettikten sonra cehennemin dibine gitsin. Tam nereye gidiyorsa gitsin.
Yeter artık ya. Yeter. Gerçekten.
Sana yeter, ben bir şey demedim. Geldim buraya. Başladın, neden geldin?
Hayır.
Elif bak yeter artık saçmalama çünkü ben evde yaptığın hareketlerden dolayı biliyorsun ben yurt dışına gittim, tamam mı? Sizden sıkıldığım için yurt dışına gittim. Tamam mı Elif'ciğim?
Be, be,
Burada farklı.
Azerbaycan'a taşınmayı bile düşünüyormuş.
benim yüzümden mi yurt dışına git?
Farklı o şu an rol yapma ya, rol yapma bak şu an gerçek yüzünü rol yapıyorsun, evde hep
Neye rol yapma bak abi yapma.
Bak.
bağırıyorsun.
Ne diyorsun ya sen?
Ya yapma ya. Ne yapıyorsun?
Ne?
Bak şu an gerçek yüzü
Ben abi yapıyorum sana ne oluyor?
Ben de taşınacağım ya.
gösteriyor, gerçek yüzünü gösteriyor.
Bakü'ye taşınalım artık, yeter ya.
Ya beni indirin gerizekalılar
Sen sen
Ya iniyorsan in be, sen de
ya. İndirin.
gerizekalı, in o zaman.
salak.
Kes sesini ya.
Salak al.
Dediğine bak ya. İndir şunu ya. Dur indir şunu.
Vallahi dur in.
Nereye indirecek?
Bir dakika. Ben indireceğim zaten ya.
Sen demedin mi gerizekalı indir diye?
Tamam da ben eve indirim manasında.
İnsene hadi ya. Vallahi in ya.
He indi. Aa durduk
Yolun
Normal inip gidiyorsun ya.
durduk. Durduk kırmızıda.
ortasında mı ineyim?
İn in.
Yolun ortası.
Yolun orta hadi. Durduk hadi.
Ne diyorsun
Kırmızıda durduk, in. İn.
Çıksan Elif'ciğim.
abi sen? Abi ne
Hadi.
Terbiyesiz ya.
diyorsun ya?
Vallahi yok ben daha...
Abi ne diyorsun?
Gel kuzum sen.
Ben seni çok uyardım.
Gel kuzum sen.
Bugünün geleceği belliydi zaten. Git hadi.
Kurban olurum.
Abi neden böyle yapıyorsun?
Bebeğim, bebeğim.
Neden davranıyorsun bana böyle?
Hadi. Hadi git artık.
Ya bak Öykü'nün
Ya nereye gideyim?
Neyi davranıyorum?
yanında bağırma ya. İn arabadan.
Kaç saattir sen bağırıyorsun, ben bağırmıyorum.
Ya bak susacağım eve kadar. Benle konuşma. İn, bir daha da beni arama.
Seninle konuşan zaten.
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun da bu yüzde elli yedi nokta üç ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Vallahi delireceğim ya, şaka mı yapıyorsun?
Ya delireceğim delireceğim aynen. Delir zaten ya delir. Bak Gamze ablanın yanında da delir de görelim gerçek yüzünü.
Kes sesini!
Sen kes sesini.
Ay sen nasıl katlanıyorsun buna ya?
Aymış.
Ben katlarım.
Sus ya.
Evde hayvan besliyorsun sen resmen.
Ne diyorsun?
Ben
Bir dakika, ne diyorsun abi, ne diyor
Aa, bağırma kulağımın
doğru diyor.
bana?
Doğru,
dibinde ya.
Abi ne?
doğru söylüyor. Ben ne diyebilirim ki?
Abi ne diyor bana?
Doğru söylüyor.
Bağırma kulağımın dibinde.
Bağırmasan Elif.
Ya ben annemi arayacağım, bana ne ya?
Ara anneni.
Ya annem arayacak. Annem kendi söyledi zaten.
Kes sesini!
Ay ağlıyor, yalandan ağlıyor.
Annem kendi söyledi.
Sus ya!
Bana vuruyor. E, lütfen acil gider misin?
Bana vuruyormuş.
Acil git. Anneni de arama, geldik eve.
Tamam ya tamam daha
İn.
Arayacağım.
muhatap ne olursun ki onunla?
Geldik.
Onunla muhatap olmaya değer biri mi?
Allah'ına. Evin otoparkına da girme. Direkt indir bunu.
Anlıyor mu seni?
Hayvan besliyormuş.
Hayvan.
Salak. Annen de açmıyor.
Ağlama ya yalandan.
Sus ya. Ne yalandan ağladım.
Geldik eve Elif, in.
Nasıl davranıyorsunuz bana?
Geldik eve. Elif geldik.
Bana böyle davranma hakkınız yok.
Bak geldik, evine geldik. Otoparka girme ya.
Hı?
Girme, indir bunu burada.
Yok girelim otoparktan ne yapıyorsa yapsın. Artık annem ilgilenir. Annesi ilgilensin artık, ben konuşmuyorum.
Otoparka kadar götürüyoruz ya. Neler söyle, bana vurdu biliyor musun?
Ne yapalım? Ne yapalım ya? Konuşmayacaksın ki bir daha yüzünü
Bana hayvan
E senin de
görmeyeceksin.
diyorsun. Ben nasıl sakin mi kalayım?
senin de senin de böyle bir kardeşin var yani, kısmet.
Ne yapalım?
Herkes Öykü kadar tatlı olmak zorunda değil.
Kardeşini seçemiyorsun, çocuğunu seçemiyorsun.
Bir Öykü'ye bak, bir kendine bak işte.
Neden kıyaslama yapıyorsun?
Öykü akıllı, senin gibi değil çünkü.
Ne yapabilirim?
İn hadi in. Tamam geldik otoparka, in şurada.
Tamam. Beni de görmeyeceksin Elif burada abi daha.
Tamam indir beni ya. Bir git ya.
İn, in.
Dur. Dur.
Dur bekle dur.
Dur şurada dur.
Dur bir dakika, araba senin şu an arabayı şu an park etmem gerekiyor.
Hayır gideceğim, bana ne?
Sen mi önemlisin şu an araba mı?
Fark etme. Ben önemliyim.
İner misin?
Çok önemlisin, hadi git.
Kes sesini ya.
Telefonun burada. Dur dur dur. Al al, telefonunu unuttun. Telefon.
Al telefon.
Gerizekalı.
Dur dur git. Şaka yaptık. Gel gel gel.
Elif.
Şaka yaptık. Kıyamam ama ağlamış gerçekten.
Ne şakası?
Ağlamış gel.
Ama gel. Ölürüm gel. Gel. Buraya gel. Elif şaka yaptım gel. Ya gel.
Elif.
Ağlama ya.
Ağladın mı lan? Oğlum kızı ağlatmışsın.
Ya ben yanında.
Gamze ne yaptın Gamze?
Ya şaka yaptık. Senin yüzünden.
Gamze ne yaptın?
Gel gel gel.
Gamze çıldıracağım.
Komik değildi, komik değildi.
Ama ağ.
Hayır, komik değildi.
Öpebilir miyim?
Öpme istemiyorum.
Ama ağlıyor.
Ha, hayvan dedim bana.
Abi. Kendimi zor tuttum lan.
Özür dilerim. Ya ağlıyor gerçekten.
Kendimi çok zor tuttum vallahi, çok üzüldüm.
Arkadaşlar ben videoyu daha çok uzatamazdım. Gerçekten ağladı. Gel buraya. Bak yemin ederim seni çok seviyorum ve Öykü ağlıyor.
Gamze. Öykü.
Elif ağlıyor.
Gülüyor.
Özür dileriz. Öykü için affet.
Öykü için niye affedeyim ya?
Özür dilerim.
O kadar hakaret ediyorsun.
Öpeyim, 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 öpeceğim, öpeceğim.
Kabul etmeyeceğim.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Ben Elif'in gönlünü almam lazım. Gerçekten çok üzüldü. Teşekkür
Moralim bozuk.
Yaptığını unutmayacağım bu arada.
ederim eşlik ettiğin için.
Çok kötü ya. Ben hep kötü hissediyorum kendimi Gamze.
Ama abin de bana yardım etti. Tek bana kız.
Hayır oha. Ben ne yaptım ya?
Hiçbir şey yap.
Özür dilerim. Gel.
Şöyle şöyle yapalım demedin mi Gamze?
Ee, yanıma gelir misin? Lütfen bir gel beraber bitirelim. Bitirelim sonra ne istersen yapacağım.
Takipçilerin için bu arada, yoksa var ya hiç.
Seni, seni çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hastayım, sesim çok kötü. Sana teşekkür ederim. Senden de çok özür dilerim. Hoşça kalın.
Bu kışkırtmanın bedeli çok ağır olacak yalnız.
Hayır.
Abimle çok büyük bir şey yapacağım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Eğer videoyu yüz bin like gelir.
Hayır. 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 Bay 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 bay.